Dolayısıyla geçen 2 yıllık süre zarfında bu çalışmaya herhangi bir itiraz, herhangi bir reddiye gelmedi. Ve şunu artık yazılı kaynaklara dayalı olarak söyleyebiliyoruz ki zaferin kazanıldığı mahal, yer Denizli ilimizin Çivril ilçesine bağlı olan, Çivril ilçesi sınırlarında bulunan Küfi Çayı Boğazı'dır. Bu konuda artık herhangi bir şek şüphe kalmamıştır. İtiraz da olmadığına göre bilimsel anlamda artık önümüzdeki bundan sonra yapacağımız çalışmaların daha çok arkeolojik anlamda olduğunu ifade etmek isterim. Aslında bu konuda da iki ayaklı bir çalışma başlattık. Bunun birinci ayağı geçtiğimiz hafta tamamlandı. Hocalar, Kızılören, Sandıklı olarak tanımladığımız bölümde bir yüzey araştırması gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Tabii bu bir ekip işi. Ne İbrahim hocamızla ne şahsımla sınırlı bir iş. Dolayısıyla ekibimizde her alandan kıymetli akademisyenler yer alıyor. Hatta asker kökenli şeylere de yer verdik efendim, uzmanlara. Yanılmıyorsam 3, ben ikisiyle tanıştım. 3 de subay, emekli subayımız var. Bu arazi çalışmalarını iyi bilen. Dolayısıyla birinci ayağı başarılı bir şekilde yüzey araştırması olarak gerçekleştirdik. Bunun şimdi burada bulunduğumuz bu Çivril ve Denizli kısmını halletmek kaldı. Bununla ilgili de gerek Hasan Hocam gerek İbrahim Hocam'la işbirliği halinde.
Son 10 yılımızı hemen hemen İbrahim Bey'le beraber ve diğer arkadaşlarımızla beraber Çivril ilçesi merkezi olmak üzere Miryokefalon Savaşı'na ayırdık. Hemen hemen her yaz dönemimizin önemli bir kısmı orada geçiyor. Önemli bulgulara ulaştık. Bugün konferans sırasında eğer uygun olursa bulgulardan birkaçına örnek vereceğiz ama daha ayrıntılı bir basın toplantısı ve sahada çekimler yaparak inşallah bir ay içerisinde daha ayrıntılı bir programla karşınızda olmayı düşünüyoruz.
1176 Derneği ile beraber, diğer arkadaşlarımızla beraber yoğun çalışmalarımız sürüyor. İnşallah bu kayıp olan ve savaşın yerinin tartışılmasına neden olan Miryokefalon Kalesi'ni %99 ihtimalle bulmuş görünüyoruz. Tabii arkeolojik bir takım bulgularla, yani yüzeyde bu bulguları elde ettik ve sonuçları kesin, ancak yerin altında da yine bir takım arkeolojik bulgularla bilimsel sonuçlar alındıktan sonra %100 diyebileceğiz ama savaşın kaynaklarında bahsedilen kayıp kalenin yerini Çivril ilçesi yakınlarında bulmuş bulunuyoruz. İnşallah dediğim gibi bir ay içerisinde gazeteci arkadaşlarımızı da sahaya götürerek, yerinde çekim yaptırarak sadece Denizli kamuoyuna değil, bütün Türkiye kamuoyuna inşallah duyurmuş olacağız. 17 Eylül biliyorsunuz artık Denizli'nin milli günlerinden birisi oldu. O 849. Yılını bu zaferimizin kutluyoruz. Zaferde emeği geçen bütün şehitlerimizi, o günkü gazilerimizi ve savaşa emek verenlerin hepsini saygıyla anıyor ve önlerinde saygıyla eğiliyoruz.
Gümüşsu'da bulunan Sublion Kalesi'ne uzanır. Bizans ordusu burada konaklar. Askerlere su, erzak ve lojistik destek sağlanır. Uzun yürüyüşün yorgunluğunu atacak bir hazırlık yapılır. Ve nihayet ordu bir konak ötedeki yıkık Miryokefalon Kalesi'nin önüne gelir. Buradan Tizibritze Boğazı denilen Küfi Boğazı'na girer. 17 Eylül 1176. Bizans ordusu bu ölümcül olabilecek geçide girmek için iş sırasına göre kollara bölündü. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte öncü kol geçide girdi. Öncü kol ve ana kol güçleri kayıpsız bir şekilde geçitten geçti. Bu iki Bizans ordusu kolu geçidin ağzından çıktıklarında
Özel kılan, elbette onun taktik yönü çok özel ama diğer taraftan neticeleri de bir o kadar değerli. Tabii biz bugün tarihi zaferlerimizi
Denizli'de de kurulabilmesini temenni ediyorum. Bu girizgahtan sonra çok fazla sözü uzatmak istemiyorum çünkü birbirinden değerli, gerçekten çok kıymetli hem dostlarım hem akademisyen misafirlerimiz var. Ben arzu ederseniz sözü çok fazla uzatmadan hemen sağ tarafında, bu arada çok özür
taktiğin sergilenmiş olması bana her zaman çok İlgi çekici ve çok heyecan verici gelmiştir. Gerçekten de 2. Kılıç Arslan kendi dönemi içerisinde çok önemli bir siyaset adamı ve aynı zamanda da çok önemli bir asker.
Çok kıymetli bilgiler verecekler. Ama ben sevgili belediye temsilcilerimizi hazır burada bulmuşken bir iki arzu ve talebimi bu konuda dile getirmek istiyorum.